3. Lig 1. Grup'taki kırmızı beyazlı temsilcimiz Nevşehir Belediyespor, deplasmanda konuk olduğu Bucaspor'a 2-0 kaybederken özellikle ikinci devre ortaya konan oyun ve futbolcuların mücadelesi teknik heyeti memnun etti. Nevşehir Belediyespor Sportif Direktörü Tuncay Koçin yaptığı açıklamada Bucaspor'la oynanan maçı değerlendirdi. Bucaspor deplasmanından puan ya da puanlarla dönmek istediklerini fakat bunu başaramadıklarını kaydeden Koçin, takımın ortaya koyduğu mücadeleden memnun olduklarını belirterek "Takımımla gurur duyuyorum" ifadesini kullandı. Takımın bu mücadelesini kalan maçlarda da ortaya koyacağına inandığını ifade eden Sportif Direktör Tuncay Koçin, Nevşehir Belediyespor'un bu sezon kesinlikle ligde kalacağını belirtti.